Güveni Attayı. Adem hoş geldiniz kardeşim, eyvallah. Elyasa eyvallah. Görmemişim, hediyeler atmışlar da arkadaşlar. Eyvallah beyler.
Tamam.
Sağ olun.
Hep bu Muhammed'in yüzünden algı oluşturdu, görüyor musun Can?
Mehmet
Güven alacağım birazdan
Yok ben onu demek istemedim.
Mehmet etti.
kanka. Ben bir gitar
Usta.
Tamam hep bu Can'ın şeyin Muhammed'in yüzünden algı oluşturdun.
Uğur Durgun, Musa, BK Fatih, Furkan Baran, Süleyman Akgüz, Resul, M.
Ne var ne yok. Senin yeni basıyor.
Alex, Emre teşekkürler hediyeler için.
Görüyorsun değil mi? <laughs>
Hayır.
Yüce, Sude, canımsınız.
alacağım seni, alacağım abi.
Tamam.
Evet.
Ah,
Sen bir Mehmetcan'la bir dertleş de ben birini alayım ya.
Mehmet Can ne iş yapıyorsun kardeşim?
ben çalışmıyorum abi.
Öyle mi?
Yani baba mesleği yapıyorum. Yani babama yardımcı oluyorum. Öyle.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Kolay gelsin abi.
Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin abi?
Ya biz de uğraşıyoruz işte.
Diyarbakır'a gelmeyi düşünmüyor musun?
Nereye?
Diyarbakır.
Diyarbakır mı?
Ha, evet.
İnşallah geliriz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler.
Yayınlar.
İsim neydi?
Susula.
Susula.
Pusula. Öykü hoş geldin. Öykü yorumlar düşmüyor.
Evet.
Susula tanıyor musun Muhammed Bey'i?
Evet, tanıyorum.
Öyle mi?
Nereden tanıyorsun?
TikTok'tan.
Ben şeyi de tanıdım mesela. Onun azgınlığıyla meşhurdur. Öyle tanıdım.
Sus lan.
Siz neyle tanıdınız Muhammed Bey'i?
Yok, bilmem. Seninle beraber görüyorum.
Ya oğlum.
Ha, anladım. Anladım.
Muhammed kim?
Şarkı falan da söylüyor ya bazen. Orada görmediniz mi hiç konserlerde falan?
Şarkısını bir chatten biri açtırmıştı bana. Oradan biliyorum.
Mavi Gri ile geçen düet yaptı sahnede.
Evet, onu da duydum.
Evet. Bayağı büyük bir isim ya. Türkiye'nin şu an gündeminde yani TR1'de diyebiliriz.
Heh.
Teşekkürler. <laughs>
Bayağı bir gündem yani.
Ya da hiç düşmüyor. Ya da hiç düşmüyor. Bol bol yorum yapar seviyor.
Ama arkadan yaptığı sapıklıklar da gözükmüyor işte.
Ya da hiç düşmüyor.
O da ayrı bir konu.
Yok Allah'a şükür alnımızın akıyla bir şeyler yapıyoruz.
Arkadan yaptığı,
Sapıklık falan yok, hayır.
arkadan yaptığı o kaçaketler de gözükmüyor.
Eğer öyle bir şey olsa da beni yayında kadınlara yürürken görürdün.
Senin hiç arkadan yürüdüğün kız yok mu şimdi?
Yo oğlum niye olsun, niye yürüyeyim ya? Ya abi yap, atma şunu ya, atma şunu.
Lan benim bile var. Lan söyleme, benim var.
Kim atıyor şunu? Yeter daha kameradan çekilmekten yayın yapamıyorum.
2-3 tane benim bile var, saçma sapan konuşma ya.
Senin vardır oğlum, sen sapıksın. Amerika'da rahat durmuyorsun, ben seni biliyorum.
Abi kardeşim alacak ya.
Benim işim yok.
Mehmetcan senin manita yok mu ya hiç?
Yüzden çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol, çok sağ ol. Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Bak biri şey yazmış, ses yok ki sende. Dostum çok batmış farkındayım ama ses var maalesef.
He?
Üzgün olma, ses var. Şarkım patladı. Ses var.
Ses, ses baba.
Evet.
Onlara ah sana vah sana'yı göster. 2 milyon dinleme şarkısı bu.
Ah sana vah sana arada yazarım ama
Ali hoş geldin Ali dayı. Ali dayı.
Mehmetcan
ismini kalbimden silmiştim
senin manita yok mu ya?
Efendim?
oysa.
Kız arkadaşın yok mu kardeşim?
Manita olmaz mı? Manita olmaz mı? Elimi sallasam iyilisi. Hepsi peşimde.
Vardır ya flört ettiğin falan.
Manitalarım çok. Manitalarım çok çok.
Evet evet.
Ya şu numaramın geldiği hale bakar mısın?
Tamam hepiniz hoş geldiniz.
Gelen mesajlara
Yeni
Ya senin
bak ya.
basın.
Allah belanı vermesin. WhatsApp'tan 20 tane mesaj gelmiş. Sen nasıl bir adamsın ya?
Abi atma atma ya. Atma şunu bak, yayın
Sen nasıl bir
Kimse bize mesaj
yapamıyorum.
adamsın kardeşim?
atmamış. Dolce ve hepiniz hoş geldiniz. Yayını basın ya.
Arkadaşlar yayın yapamıyorum.
Acemi Muhammed.
Cidden bak yayın yapamıyorum. Atmayın şunu.
Acemi Muhammed. Senin yüzünden numaralar patladı ya.
Yemek yiyorum düşmüyor ya.
Onu benimkini kim patlatmışsa bir görsen var ya, yemin ediyorum.
Vallahi tane tane yatak düşmüyor.
Lan sen patlattın. Kendi kendini patlatıyorsun. Bilmiyorum
230 olduk
Ben ne bileyim,
benimkini patlattın.
ya.
veledin biri arkadan telefona çekiyor.
Yeni basın ya.
Arama kardeşim beni buluşmalarda arama.
O numara benim değil oğlum. O paylaştığınız numara kiminse benim değil bak. Hele bak bak.
Tamam mı? Bak bana bak. Beni buluşmalarda arama artık kardeşim.
En iyisi bir hoş geldiniz.
Oğlum selam vermek istersin kalabalık kitleye dedik.
Yok kardeşim tamam veremem
Fena mı yaptık?
Yok kendi Allah razı olsun.
selam ben. Sonra veririm.
Hakkında yorum yaparsın ya.
Beyler o paylaşılan benim numaram değil. Bak vallahi yapanlar herkes suç duyurusunda
Pusula Hanım.
Ayağını atlat, seviyor musun?
bulunur. Kiminse.
Ayağını atlas.
Efendim?
Pusula Hanım. Beyler 100 tane gül hedefi var.
Efendim?
Niye tamamlanmıyor bu? Ne oluyor kardeşim?
Ben de sizi seviyorum. Allah razı olsun. Ve yorumlar diyorum.
Pusula.
Efendim?
Nerede yaşıyorsun diyorum ya.
Eskişehir'de.
Ha İstanbul'a gitmiyor musun Esenyurt'a?
Arkadaşlar ekran tıklayabilir miyiz? Tıklamalarımız düşük ya bu gece.
Yok, İstanbul'a gitmiyorum.
Medite biraz yani.
Arkadaşlar Mehmetcan kardeşimize de bir destek olalım. Biraz sonra.
Yanımda olun yeterli. Hiçbir şey istemem. Destek olun, yanımda olun yeterli. Desin. <laughs> Emin çok teşekkür ediyorum.
Evet. Mehmetcan kardeşimize destek olalım. Biraz biliyorsunuz ki.
Abi sen 30 yaşındasın değil mi?
Susula.
Efendim?
Yakışıklı abi.
Ben evet 30 yaşındayım.
Esenyurt'a gitsene Muhammed'in yanına.
Aa maşallah.
Mimbekuyt eyvallah kardeşim abone olmuşsun. Aramıza hoş geldin.
Ya çok teşekkür ediyorum. Susturucu, susturucu çok teşekkür ediyorum.
Atma abi şunu yeter daha.
Susturucu Mustafa. Çok teşekkür ediyorum.
Moderatörler neredesiniz abi? Şunu sessiz alın ya.
Ay yani çok teşekkür ediyorum.
Ben de bir tane moderatör almam lazım ya.
Hadi çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. İsmi Ayhan geldi ama ismini okuyamadım.
Modlarım burada modlarım.
Onur çok teşekkür ediyorum. Bir saniye ismini okuyayım.
Bir dakika dayı dur.
Köpüklü Ayhan geldi. Sustular ismi.
Mehmetcan sen ne kadar konuşuyorsun ya kardeşim böyle?
Allah razı olsun.
Niye böyle konuşuyorsun fazla?
Kalp için çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bilici çok sağ olun.
İşte bu.
Yanımda olun yeterli.
Ben artık alıştım ya.
Ederim.
Bana her şeyi atabilirsin.
Susturucu
Sil.
Arkadaşlar tıklamalar düşük.
çok teşekkür ediyorum.
1.200.000. Çok düşük.
Tıklama tıklama yapalım.
Yükseltelim lütfen. Herkes tıklasın ekrana.
Tıklama yapalım. Bilici çok teşekkür ediyorum.
Bağışıklık kazandım.
En çok gönderen adam.
Bağışıklık. Artık ben etkilenmiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Batuhan, Akif, Emre.
Şapka iyi. Musa teşekkürler kardeşim.
Bu nasıl bir çene kardeşim ya?
Bülbül olo, bülbül
Eyvallah beyler. Bir kişi daha abone olmuş. Sağ olun.
Azat, Mustafa Yiğit teşekkür ediyorum.
Pusula kardeşim niye konuşmuyorsun hiç? Film mi izliyorsun?
Sizi görmeyeyim diye ya.
Nasıl?
Siz konuşuyorsunuz ya.
Neyi böyle? Kardeşim tiyatro mu sergiliyoruz? Bölmeyeyim ne ya?
Yok yani kalabalık olmasın diye.
Haklı.
Ya hemen tadını aldılar ha. Hemen ver onu.
Çok teşekkür ediyorum. Oğuzhan çok teşekkür ediyorum. Oğuzhan abim. Oğuzhan abim.
Kürekte girmem.
Oğuzhan abim. Neredesin Oğuzhan abim? Oğuzhan abim neredesin ya?
Ne yaptın sen şimdi anlamadım
Davet gönderdim.
Reklam arası.
ya.
Gelmedin mi? Sen çok teşekkür ediyorum.
Pompaya hazırlık videosu mu?
Sen çok teşekkür ediyorum.
Yok nöbete hazırlık. O da senin yüzünden çok dile takılmış.
Baba ne çok konuşuyor ya bu Mehmetcan bayağı konuşuyor ya Mehmetcan.
Söyleyen söyleyene.
Çok konuşuyor ya.
Yani yorumlar içmeye çalışıyorum o yüzden.
Ben sana biraz güzel algılar hazırlıyorum.
Yorumlar cevap vermezsem kendimi kötü hissediyorum.
Haklısın.
Evet evet. Mehmetcan seninle görüşelim kardeşim sonra. Tamam var mı isteğin?
Yok abim baş tacısı devam.
Allah'a emanet seviyorum seni.
Kardeşim Allah'a emanet.
Kendine iyi bak.
Allah'a emanet sevgiyle kalın.
Hadi bay bay.
Şimdi?
Çok konuşuyor abi ya. Kafam şişti amına koyayım ya.
Şimdi ne yapıyoruz?
Vır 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 vır. Susulayı da.
Şimdi ne yapıyoruz? Kimi alıyoruz?
Sula görüşürüz kardeşim, kendine iyi bak.
Görüşürüz size.
Sıla görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet.
Dur bakayım yeni şeyler alacağım ya. Yeni kızlar alacağım. Oo güzel kızlar var ha. Dur hele bir.
Abi o dünkü şeyi almadı o.
Kim ya?
Sallanıyor diye böyle.
Ne diyorsun oğlum? Ne kadar sapık adam oldun ya. Sen ne sallanıyordu ya?
Yalan mı oğlum? Sallanıyordu. Bir sürü sıkıntı yaşadım.
Ne sallanıyordu?
Bir sürü sıkıntı yaşadım dün.
Neyle sıkıntı yaşadın ya?
Ya işte kız öyle yapıyordu. Niye de yayında durdu? Niye çıkmadın? Falan filan gibi.
Ha yenge mi sana şey yaptı?
Ufak tefek tabii ki.
Merhaba merhaba.
Bu adamlar nereye yürüyor abi ya?
Merhaba abi.
Ya Can dur ya. Seni seviyorum. Süt danası gibi adamsın dölek dur ya.
Kardeşim nereye yürüyorsun sen?
Ya sana yürümedi baba, ne olacaksın ya?
Ya oğlum yürüyerek böyle ünlü olmaya çalışmayın bak. Size hep ben söyledim tamam mı? Geçen de söyledim.
Senin gibi mi ola lan süt danası?
Yürüyerek kardeşim yürüyerek böyle ünlü olmaya çalışma. Tamam mı?
Ya koçum benden alıp veremediğini.
Survivor Cumali bir kere olur.
La ikide bir de niye bana geliyorsun sen ya?
Yok, Survivor Cumali bir kere olur yani, haberin olsun. Bir daha olmaz. Tamam.
Bak hele süt danası seni seviyorum yapma bak.
Senin yanındaki nerede yanındaki?
Süt tanesi. <laughs>
Ya bak hele.
Ney lan? Ha kardeşim efendim.
Dayı bir saniye böleceğim.
Muhammed yürüyen bir çıksana yürüyen.
Ha, istek vardı, istek vardı, o yüzden vermesek olmaz.
Yürüyen insanlar.
Evet.
Abi Lubunya tacı atmayın lütfen.
Dayı bir çıkar mısın ya? Birini alacağım da dayı. Çıkma şansın var mı?
Niye çıkacağım lan?
Birini alacağım dayı ya.
Niye ben aldın sen?
Lan amına koydum.
Allah'ım. Nereye düştüm Allah'ım? Allah'ım.
Nereye düştün amına koyayım? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Saçmaladılar ha bunlar iyice. Tövbe tövbe. Nereye düştüm diyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ahu mu? Ahu kim ya?
Ben kalabalık yayına girmiyorum.
Merhabalar, iki tane güzel kadınla mı görüşüyorum şu an?
Ses karışıyor o yüzden.
Evet evet.
Efendim Ayşegül Hanım?
Can Bey merhabalar, nasılsınız? 2 gündür görüşüyoruz.
Ha, çıkar mısınız? Ayşegül Hanım'la konuşacağım da bir onunla konuşma şansım var.
PK'dan çıkıyorsunuz.
Şeyma Hanım çıkar mısınız?
Ben
Kim güvenlikleri? İskender, onu acil çözmemiz lazım zaten bizim ya.
Şeyma Hanım.
Efendim?
Çıkar mısınız? Ayşegül Hanım'la konuşacağım da bir şey özel.
Tabii ki.
Eyvallah.
Bol şanslar.
Hadi bay bay.
Selam.
Oo, sen büyüyünce bir kötü oldun ama küçükken daha iyiydin. Ekran büyüyünce bir kötü.
Kötü oldum derken.
Hı. Dip boyanı görünce bir şey oldum yani. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizde nasıl durumlar, yayınlar?
Vallahi seni gördüm daha iyi oldum diyelim. Nerede yaşıyorsun?
İzmir, siz?
Yaş kaç?
38.
Çok yaşlısın ya.
Evet.
Maalesef. Ben genç bir adamım. Görüşemem seninle. Doğru olmaz, etik olmaz.
Talip mi arıyorsun kendini?
Yok ben görüşmüyorum. Büyük kadınlarla konuşmuyorum çok. Var mı isteğin?
Canınızın sağlığı efendim.
Amına koyayım yayın açmamam lazım bazı günler. Yayın açmayınca da millet bana şey diyor. Karıya mı gittin? Karıyla mı takılıyorsun? Yani o yüzden açıyorum her gün ha. Yani bu algıyı kim çıkardı kardeşim? Karıya gitme algısını. Karı karı karı. İşiniz gücünüz am ya. Başka hiçbir şey yok. Melik abone olmuş, eyvallah kardeşim. Abone olanları okuyorum bu arada, evet. <laughs> Evet. Evet. Maalesef okuyoruz. Bakalım mı kim var ya kim yok. Güvenlik Bey kapattı mı dayı? Oğlum Ahu ne alaka? Ahu ne diyorsunuz lan? Boş boş konuşuyorsunuz. Ahu ahu ahu. Yok Ahu burada şu an. Dayı bir dakika telefon. Allah. Bir dakika dayı durun. Dayı ben geliyorum hemen. Hemen gitmem lazımdı. Ona gittim kardeşim. 31 molası diyorlar amına koyayım ya. 2 dakika gittik. Saat kaç beyler Türkiye'de? Korto hastanede beyler, arkadaşının yanında. Bıçaklanmış, bir şeyler olmuş. Hastanesine gitti. Orada bekliyor yani. Ahu'yu kardeşim alamayız şu an. Ahu mahu yok burada. Nereden çıktı bu ya? Provasis eyvallah kardeşim sağ olasın. Ellerin dert görmesin kardeşim benim, sağ olasın. Ay. Bir gidelim bakayım kim var kim yok. Mustafa abone olmuş eyvallah. Sağ olun beyler. Teşekkürler.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun?
ASMR yayını yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Hadi sana bir rahatlat.
Ne oldu yayınlara bir şey oldu. Bir dakika ya.
Sen de kaçma be kadın ya. Dayı ne oluyor ya? Kim bu yine geldi ya? Cansu Baloğlu abone olmuş. Teşekkürler Cansu. Bir dakika dayı, bu kim bu? Ne oluyor?
Ay Can, hoş geldin, hoş geldin.
Ya ne oluyor ya?
Aa, sen geldin canım.
Sülba hoş geldin ablacığım.
Niye bana hiç gelmiyorsun ya sen? Ben üzülüyorum.
Abla ben kaçıyorum, kendine iyi bak. İşim var.
Gel kaçma, bir el yapar.
Yo yo harbiden dinle beni dinle. Harbi işim var. Geleceğim.
Can hep böyle yapıyorsun ama çok üzülüyorum ben.
Vallahi yok, harbi işim var. Bir yere arkadaşım bekçi bekliyor bak benim.
Harbi işim yok ya. Gel senin işin ben olayım bir 5 dakika ya.
Bekçi parçası var bir tane. Bekçinin yanına gitmem lazım.
Kurban oldum, gel bir el yapalım.
Ya Asiye abla ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya.
Asiye abla değil o. Hatice teyze konuştuğun.
Aşağıdaki ne yapıyor? Asiye abla ne yapıyor?
Hadi bir el yapalım.
Mustafa abone olmuş, eyvallah.
Bir el yapalım hadi kuzu koyuçum hadi.
Vallahi gidiyorum abla, işim var işim var.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Gel gitme la, beni bırakma la. Beni bırakma, dayanamıyorum sana yavrum, dayanamıyorum. <laughs>
Hatice teyze, Asiye abla atması lazım.
Bir tane atarım ama başka atmam.
Telefon onun elinde.
Bir tane atarım.
Tamam bir ele. Asiye Hanım at hadi.
Tamam.
Çekin.
Can sen çek, Asiye Hanım atsın hadi.
Tamam işte atsın.
Tamam oldu. Oldu oldu.
Kabul edin ya Asiye Hanım.
Hadi at Asiye Hanım.
Oldu.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz abla, nasıl gidiyor?
İyi, fena
Evet, teşekkür
Teşekkür ederiz. İyi, sen nasılsın?
değil ama sen gelince yayınımız vallahi keşfete düşüyor.
ederiz.
Senin gelmeni canı gönülden istiyor.
Eyvallah eyvallah. Arkadaşlar.
Kurbanım buraya geliyorlar, canlı yayın yok mu?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Canlı yayın yok mu?
Evet.
Öyle onu diyorlar. Ben de diyorum Can beni herhal bıraktı, terk etti. Şimdi Münevver ablası var diyorum.
Abo nereden tanıyorsun Münevver ablayı?
Tekrar He?
Münevver ablayı nereden tanıyorsun sen?
Tanıyorum. O da benim arkadaşım.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hey Münevver abla geçen şey dedi.
Haydi beğeni yapın.
Hatice ablayla PK atma dedi.
Atma mı dedi?
He.
Ama niye?
Bilmiyorum. Senin aranda bir problem mi var?
Allah Allah.
Yo, da beni o şimdi burada görüntüyü alıyor, yayınlıyor ya, ben canı bekliyorum, canı bekliyorum, canı bekliyorum.
Öyle dedim.
Oysa ki bak ben senden aylardır yapıyorum değil mi?
Hoş geldiniz
Evet.
Ben konuşmadım.
arkadaşlar.
Ya ama şimdi Münevver ablayı dinlemem lazım. Hani PK yapma dedi ya Hatice abla. Onu dinlemem lazım.
Niye dinliyorsun Münevver ablanı da beni önceden?
Ya büyük sözü şimdi. Büyük sözünü dinlemem lazım abla.
Ama beni önceden yani tanıyorsun. Niye büyük sözü dinliyorsun? Beni dinlemiyorsun.
Yapacak bir şey yok.
Annen kurban ol.
Yarın arkadaşlar bu arada Münevver ablamızla 20 tane PK'mız var. Haberiniz olsun, çete sesleniyorum. 20 tane PK atacağız Münevver ablaya. Yarın akşam 8'de burada olun. Evet beyler, 2 katı gelmiş.
Ama Can bana ihanetlik yapıyorsun.
Teşekkür ederim.
Ekran görüntüsü alıyor musun?
2 katı gelmiş beyler. Tamamlayabilir miyiz? Efendim abla?
Ama Can üzme beni.
Ne ihaneti abla ya?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Abla ne ihaneti, gözünü seveyim ya. İhanet ihanet.
Vallahi beni çok üzüyorsun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.
Abla Hatice abla gözünü seveyim ya. Münevver abla değerli benim için.
Niye ben değersiz miyim?
Sen de değerlisin de yani söz verdim ona.
Tamam benimle de at, niye atmıyorsun?
E sen ne de atıyorum işte şu an PK atıyorum.
Aydın Bey teşekkür ederim.
Metin abone olmuş eyvallah.
Ondan 20 tane atıyorum, benden bir taneyi zor atıyorum.
Onunla yarın evet hatırlatmanın iyi oldu Hatice abla. Yarın akşam 8'de Münevver ablamızla 25 tane PK'mız var. 8'de burada olun.
Ben hiç kıskanmıyorum. O beni kıskanmış bak diyormuş ki Hatice Hanım'la yapma diyormuş.
Evet.
Ben hiç kıskanmıyorum.
Vallahi ben niye öyle bir şey dedi? Sen bir problem mi yaşadınız Münevver ablayla?
Yo, gayet de iyiyiz. Ondan da yapıyorum ben PK.
Yani kesinlikle atma dedi. Kesinlikle PK atma onunla dedi.
Allah Allah ne kadar şey içi dar bir insanmış ya.
Ha. Vallahi bilmiyorum abla. Ben
Ama ben öyle şey bilmem kuzum. Herkesle yap.
Allah öyle işte. Yarın 25 tane yapacağız onunla. Yarın Münevver ablaya 2 tane aslan atacağım. Sözüm var arkadaşlar bu arada. 2 tane aslan atmam lazım.
İyi. Beni kıskandırıyorsun ha. Beni kıskandır. Ama ben senden hediye alıyorum. Kurban olduğum boş ver. Ama ben seni çok seviyorum.
Şaka yapıyoruz şaka. Şaka yapıyoruz abla, şaka yapıyoruz.
Evet ben seni seviyorum. Boş ver ya. Herkesi boş ver. Onlar herkes kendi kazanında kaynar.
Ama sen bir kuruldun yani ha. Münevver ablaya bir kuruldun sen.
Yok ya sen öyle deyince dedim ben seni daha önceden tanıyorum. Niye böyle yapıyorsun dedim.
Ya abla Hatice abla bir şey soracağım.
Üzüldüm.
Asiye abla ne yapıyor gözünü seveyim söylesene bana.
Bir şey yapmıyorum ya, oturuyorum, ne yapayım?
Abla hiç tepki vermiyor ya.
Sizi dinliyoruz Can.
Neyi okuyorsun abla sen şu an? Tepki de vermiyorsun hiç.
Yo sizi dinliyoruz.
Sizi dinlediğimiz için.
Ha anladım anladım. Sıkma yapıyor musunuz gözleme sıkma? Siz tam öyle kadınlara benziyorsunuz. Var mı sıkma gözleme?
Aynen.
Hepsini yaparız.
Ya yeni nesil yapamıyor ya.
Yapar.
Yapar yapar, yeni nesil de yapar. Herkes yapar.
Yapamıyor. Kız arkadaş yaptım bir tane. Bana dedim ki
Hoş geldiniz yeni gelenler.
Ömer Ezel. Teşekkür ederiz.
patates patatesli gözleme yap dedim.
Arkadaşlar sağ olun.
Yapamıyor abla.
İyi.
Beceremiyor.
Gençler teşekkür ederiz gençler.
Yumurta kır dedim abla. Yumurtanın kabuğunu şeye atmış. Tavanın içine atmış. E ben bu kadınla nasıl evleneceğim kardeşim?
Uuu,
Çocuğumu nasıl büyütecek bu kadın ya benim? Anne sütü mü verecek sadece?
büyütemez yavrum. Bak hele
Böyle bir şey olabilir.
Teşekkür ederiz. Aydın Bey teşekkür ederiz.
Can, çocuğu
Ömer Ezel teşekkürler arkadaşlar sağ olun.
Hatice abla bana bir köyden bulsana ya.
siz, Can, siz çocuğu yapın, siz bana gönderin, ben de şey diyeyim.
Teşekkür ederim.
Ben
Teşekkür ederim.
Hatice abla öyle şey mi olur?
bakayım, büyüsünü vereyim sana.
Öyle şey mi olur Hatice abla? Gözünü seveyim, öyle bir şey olamaz ya. Saçmalama.
Ya da ben senin yanına bakıcı olarak gelirim.
Estağfurullah abla, estağfurullah. Estağfurullah. Vallahi öyle abla, yeni nesil kadınlar hiçbir şey yapamıyor abla.
Gençler teşekkür ederiz gençler.
Hiçbir şey yapamıyor.
Ay.
Olmaz.
Koray eyvallah kardeşim. Lan nasıl düştük bu ortama ya?
<laughs>
Allah var ya.
Bak ne güzel ortam ya.
Ya kayıtlar alınacak şimdi, her yerde paylaşılacak abla ya.
Paylaşsın ne güzel.
Tamam abla, var mı isteğiniz?
Canın sağ olsun.
Teşekkür ederiz Can. Bir şey demiyoruz.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Öpüyorum. Beni unutma.
Arkadaşlar Münevver ablaya gidiyoruz. 4 tane aslan istiyorum Münevver ablaya. Hadi görüşürüz.
Beni unutma.
Abla, Hatice abla. Ha abla?
Beni unutma.
Yo yo tamam, sendeyim tamam. Nasıl kıskanıyor ya? Şimdi bak oraya gideceğim, orayı karıştıracağım. Bak şimdi bak. Dur dur, buraya da gidelim dur. Burayı bir karıştıralım ya.
Efendim kuzum.
Abla donuyorsun şu an ya. Abone oldu bir tane arkadaşımız. Hoş geldiniz kardeşim. Ya kardeşim yeter, abone olmayın lan. Mürüvvet abla bir dakika gidip geliyorum.
Tamam kuzum.
Nereye bağlandın sen? Bu nasıl bir internet? Amına koyayım, nasıl bir internet bu ya? Dayı aboneleri okumuyorum artık. Yoruldum ya. Yok, abone olmayın. Mürüvvet abla.
Efendim kuzum.
Abla slide gösterisi mi yapıyorsun abla? İnternetin nasıl böyle slide gibi ya? Piksel piksel.
İşte bilmiyorum ki donuyor kuzum.
Niye böyle internet abla senin ya?
Donuyor donuyor.
Hayda. Düzelemez mi şu an?
Donuyor.
Düzeltme şansın yok mu hiç?
Slide. Tam bir fotoğraf gibisin abla.
Evini de bir gezeyim bakalım şöyle.
He, evin içini gez bakayım bir.
Gezeyim bakalım.
Gez bakayım bir evin içini gez. Ha, düzeldi bak biraz. Ha, orada kal. Orada kal.
Tamam.
Oradan hiç ayrılma.
Düzeldi mi?
Tamam mı abla? Aynen aynen. Oradan ayrılma abla.
Tamam.
Orası çok iyi. Abla şimdi Hatice ablayla konuştum. Biliyorsun değil mi Hatice Çelebi?
Tamam. Biliyorum, biliyorum.
Şey dedim, Mürüvvetle PK atma dedi. Siz bir sorun mu yaşadınız? Bir şey mi oldu?
Yok. Yok.
Niye öyle dedi?
Yaşamadık sorunda kuzum.
Niye öyle dedi? Niye öyle dedi ki anlamadım ben.
Bilmiyorum ki kuzum.
PK atma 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 diye bana devamlı uyarı yaptı.
Yok Hatice abla iyi hanım ya, bilmiyorum niye öyle dedi. Yoksa severim kendisini. PK atıyor beraber.
Aynen iyi, iyi dedi. Ben de şaşırdım. Abla dedi ne oldu dedim. Ya ben ne at falan dedi. İşte yarın onunla 30 tane PK atacağım.
Ha, at. İyi olur kuzum, yazık.
Aynen.
O da Ankara'da oturuyor. Atarsan çok iyi olur yazık. Hani
Harbiden var ya. Şaka yapıyorum abla. Şaka yapıyorum. Yok öyle bir şey yok.
evet.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Bunu yeni şimdiki nesil kızlara söylesek küfür ederler birbirlerine.
Ha.
Eski nesilde böyle bir şey yok abi.
Yok. Yok kuzum, o Ankara'da oturuyor. Oğlunun yanında kalıyor. Dul bir bayan. Ta gençliğinde dul kalmıştı.
Evet. Evet abla evet.
Sevinirim ben. Onunla PK atarsan sevinirim.
Maşallah. Arkadaşlar Mürüvvet ablamıza bir destek olabilir miyiz seriden? Seriden bir destek olalım. Çok seriden.
Sağ olun. Allah razı olsun kuzum.
Hediye atalım seriden.
Rabbim işini gücünü rast getirsin kuzum.
Sosyal deneyi geçtin abla sen. Benim gönlümü kazandın şu an. Bu bir sosyal deneydi.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Eyvallah.
Ha, sağ ol, Allah razı olsun kuzum.
Bekçi ne kardeşim? Bekçi ne yapıyor şu an? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Bekçi yazıyorsunuz. Geleceğim birazdan ya. Ama winimi de almayın kardeşim ya. Beni de geçmesin Mürüvvet abla yani. O kadar da değil. Normal atın. Mürüvvet abla sen ne yapıyorsun şimdi? Emekli misin?
Yok, eşim emekli. Eşim emekli can kuzum.
Ha.
He,
Eşin emekli. Anladım. İyi abla iyi.
he.
İyi. Ev hanımısın.
He, ben ev hanımıyım ben kuzum.
Evet. Bu yeni nesil kadınlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Z kuşağı kadınlar hakkında.
Yeni Z kuşağılar kuzum. Şimdi bir şey deme kuzum. Duruma göre işte bir şeye göre yaşıyor.
Anladım ben. Ben anladım, anladım. Ben anladım seni, anladım ben seni. Görüyorsunuz değil mi?
Şimdi ben bir şey diyemem. He.
Evet, evet.
Benim de torunlarım, yeni nesil benim de torunlarım var. Bir şey diyemiyorum kuzum.
Gidişat çok kötü abla. Gidişat çok kötü.
Gidişat çok kötü abla.
Allah yardımcılar olsun. Kurban, kurban olduğum Rabbim
Allah yardımcınız olsun. Z kuşağı kızları size ha.
eylesin.
Ya. Görüyorsunuz değil mi? Harbiden Allah yardım etsin size.